Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün yumurta kafayla kinetik kum oynayacağım. Tabii hepsinin içine böyle tek tek sürprizler koydum. Arabamızda yıkacağız ve içindeki oyuncakları kurtaracağız. Hadi başlayalım. Düt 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 düt. Vuu. Acaba ilk hangisinden başlasam? Aa, deniz yıldızından başlayalım mı arkadaşlar? Hadi ezelim. Çuf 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 çuf. Vuu. Ezilmiyor. Vuu. Ezelim bunu. Yaşasın. Aa, arkadaşlar bakın ilkinin içinden ne çıktı? Önce şu yolu kaldıralım. Çiçeklerimiz kenarlarda dursun. Bakalım. Arkadaşlar içinden bakın ne çıktı. Çok tatlı. Hadi yumurta kafa sen bunu al ve kenarda durun. Hop. Şimdi sıra hangisinde? Tabii bunu deniz yıldızına geri döndürelim. Hop. Şöyle. Aldık mı? Tamamdır deniz yıldızımız. Hadi dökülsene. Ay, olmuyor arkadaşlar bu. Yaşasın. Bu böyle kalsın. Devamına geçiyoruz. Çuf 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 çuf. Deniz atında sıra. Oo, uu. Aa, arkadaşlar bakın içinden ne çıktı? Kahraman uçuyor. Vuu. Bunu da buraya koyalım. Tabii bu kumu da kenara alalım. Çuf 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 çuf. Acaba kimde sıra olsun? Aa, balık. Sevimli bir balık. Balığı da alalım. Hop. Vuu, vuu. Evet. Aa, içinden çok tatlı bir şey çıktı arkadaşlar bakın. Yuvarlanıyor. Tombiş bir tombiş bir tavşan çıktı. Hemen onu da buraya alalım ve kumumuzu temizleyelim. Deniz atını da böyle kenara koyalım. Tamam. Sıra kimde olsun? Sıra bu sefer ahtapotta olsun. Ahtapotu alıyoruz. Çuf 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 çuf. Aa, arkadaşlar içinden oyuncağı çıkardık. Tatlı, sevimli mi sevimli kırmızı bir ördek. Bak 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 bak. Onu da buraya koyduk mu? Tamamdır. Şimdi sıra düt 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 düt.
Aa, yengeçte sıra. Yengeç kenara aldık mı? Oo. Aa, arkadaşlar çıktı çıktı. Beyaz bir ördek. Bak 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 bak. Onu da yanlarına koyalım. Şurayı temizleyelim. Aa, sıra buradaki ördekte olsun. Hadi bakalım. Uuu. Düpdüz yaptım arkadaşlar. Aa, turuncu tavşan. Onu da yanlarına koyalım. Şöyle çiçeğin yanına. Ve kumumuzu topluyoruz. Hop. Şimdi acaba sıra hangisinde olsa? Uuu, timsah, seni seçtim. Onu da böyle kenara alalım. Bu, bu. Tekerleklerimin izlerine bakın arkadaşlar. Ay, kaza yaptık. Bakalım. Oo, pelerinli kedi. Uuu. Hop. O da buraya kondu. Şunu tekrar toparlayalım. Çünkü diğerlerinde sıra. Hop. Kaplumbağa, seni seçtim. Buu. Bakalım içinden ne çıkacak? Oo, salyangoz, sümüklü böcek. Cu, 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 cu. Onu da senin yanına aldık mı? Tamamdır. Şimdi şunları da kaldıralım. Şimdi sıra kaplumbağa. Vuu. Bunu atalım. Şunu düzeltelim. Vuu. Vuu. İçinden robot çıktı. Robot köpek. Of, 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 of. <laughs> Sen de burada kal. Ve seni de toparlayalım. Ay, kumlar dağıldı hep. Sıra timsahta. Uuu, timsah gel buraya. Hop. Şimdi bakalım bakalım ne varmış. Aa, sarı tavşan hem de havuç yiyor. Çok tatlı. Sen de burada kal. Ve toparlayalım son olarak. Ve bir tane kaldı arkadaşlar. Çuf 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 çuf. Ördeğimizi alalım. Ve kumumuzu eşeleyelim. Uuu. Bakalım içinden ne çıkacak? Aa, uçan ördek. Uuu.
Şimdi düzenleme zamanı. Evet arkadaşlar, hepsini düzenledim. Çıkan oyuncaklarıma bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam on bir tane oyuncağım çıktı. Yaşasın. Şimdi ben bunlarla oynamaya devam edeceğim. Hoşça kalın.